Ümmü Gülsüm vallahi bir sürüyor musun? Yerlerinde mi sürünüyorsun?
Allah.
Gerçekten kalk bakalım. Ellerin üşümüş sanki. Kalk bakalım.
Bibi. Senin de.
Hadi bakalım.
Anne abi oradan nasıl yine çıkıyor?
Onu öğren işte.
Bana da öğret.
Annem bir o eksik kalsın. Bir önce bir ön, tamamıyla güzelce sür ondan sonra. Evet öyle. Düşmeye dikkat et annem.
Ah. Düşeceğim.
Bir yerin acıdı mı?
Acıdı şuram.
Bir <gasps> yerin acıdı.
Ben de içeceğim. Koca göttü.
Hadi bakalım.
Ne oldu demiş?
Ha bak şimdi nasıl gireceğim.
Hadi bakıyorum hadi.
Enerji. Önüne gide gidebilmeyi deniyoruz. Sonra e, gidemiyorum.
Hadi bir zıpla.
Şey, gidemiyorum.
Hayır dur.
Ya terbiyesizlik yapma.
Dur kız.
Ya.
Ne yapıyorsunuz?
Açılmıyor şimdi ben. Ay gidemiyorum.
Ne yapayım annem <laughs> gidemiyorsan.
Her yerde gidemiyorum. Bakma nazar değil. Dur.
Ben niye nazardayım, benim gözlerim.
İt abiciğim. Hah.
Heh. Hadi biz Adem vallahi gideceğim de bak düşeceğim bir yerine bir şey olacak.
E ne uğrayayım gidemiyorum.
Ne örek? Bu da ben, benim kucağına alın diye. Gel bakalım.
Götür.
Ama Adem parmağımı yerinden <laughs> çıkartacak. Lan bırak. Git. Allah Allah ben de düşüreceğim.
Anne izle. Anne.
Hasan şunu biraz çek de ben onu şey yapayım.
Anne.
Gel anne. Oh. Annem baban çeksin biraz da sizi. Ay senin ne oldu?
Hız yapan Adem, hız yapan Adem. Hadi bakalım. Hadi.
Ayağım birbirine dolandı.
Yo, dolanmadı.
Yo şu çapraz
Mert, Mert Hakan gibi kendini yere atıyorsun. Kalk. Kalkabiliyor musun tek başına? Haydi bakalım.
Yok. Olmuyor. Olmuyor.
Hadi bakalım Recep, olacak mı o iş Recep?
Hadi.
Hadi.
Ha.
Ha. Bırak yakamı.
Hayır.
Düş peşimden.
Ay. Ay.
Yüzme öğrenmiyorsun Adem Bey. Paten öğreniyorsun. Paten sür.
<laughs> Ah, düşeceğim. Düşeceğim dur. Ah. Ah, düşeceğim.
Hı.
Düşeceğim.
Yanakları da kızarmış.
<laughs>
Al yanak olmuş.
Olurum.
Hadi git de gay paten yap hadi.
Yo, ha gidemiyorum.
Hadi bakalım.
Aha uçak var. Hı hı.
Hı.
O ne baba?
Hür kuşmuş.
Ben de istiyorum.
Kızım biz yapmadık ki ama.
Yanlış da.
Başkaları yapmış.
Uçuyor mu?
Uçurmuşlar, okulun bahçesine atmışlar. Üstüne de hürkuş yazmışlar. Ya.
Uçak var.
Adem yine yerlerde sürünüyor.
doksan iki olmuş o.
<laughs> Kaç olmuş?
doksan iki.
doksan iki olunca ne oluyor ki?
Yani geçecek koca falan dedim. Bilmem ne. İşte. Aa, anne. doksan iki. Gel. doksan iki. Ya kaç?
Bana mı güvendiniz? Bana ne lan?
Baba. Baba ben düşürme değildi. Bana
Tutamam, hayır. Herkes kendi sürsün. Bana ne?
korkuyorum ama.
Korkma, bir şey olmaz.
Öyle diyor. Baba biz senden kaçıyoruz. Sadece ikimiz kaçıyoruz. Bırakıyorum. Ben düşüyorum.
Sen öğrendin de beni mi kovalıyorsunuz ya?
Ay. Gel bu. Gel.
Adem dört numaraya park ettim. Pardon, altı numaraymış ora.
Dokuz mu var?
altı.
Dokuz.
Yanında beş ile yedi var, görmüyor musun?
Ay, baba. Gittim bile. Bak.
Baba kaç numaraya fark ettin?
Yüzmüyoruz, yüzmüyoruz. Ümüş dokuz numaraya park etti.
Baba kaç? Şimdi
Altı o.
dokuz. ona geçti.
şimdi
on bir desin.
şimdi on iki
on iki.
şimdi on dört.
on üç.
Şimdi kaçtayım baba? On baba.
Hala on üç desin.
Uçak gidiyor.
Olabilir.
Uçak gidiyor diyorum.
Uçak uçmaz.
Ay!
Gitmez, uçar.
Ay!
Uçak uçuyor.
Heh. Adem tekerlerin dönüyor la.
Nasıl?
Patenin tekerleri dönüyor.
O ne demek?
Dönüyor.
Tam benim işte.
<laughs>
Ne anlamda dönüyor acaba?
Dönüyor işte, dönmese gitmez. Dönüyor.
Ne yönlü dönüyor?
Gitmiyor.
Şu yönlü mü, şu yönlü mü?
İki taraflı da dönüyor.
Peki ben. Ama mesela bu babanın tekerleği. Bu babanın niye tekerleği yok?
Gene yakalandık.
Ayakkabı. Teker ayakkabı.
Aa Adem, hakikaten tekerleri dönüyor.
Aa, beni kameraya açıyor.
Baba arkanda tren olsun. Güvenlik tat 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 baba la la la.
Bak. Oğlum güzel bir var ne yapıyorsun?
Ay ay al buraya. Gel gel bana. Ay. Şu ana kadar hiç düşmedim canım. Belki sen düşersin.
Ben niye düşeyim ya?
Ayağımda paten var ya. Paten ayakkabı.
Değil. Ha, sen düştün aha. Çok şımardın, düştün. Acıdı mı? Büyünce geçer. Hadi bakalım. Ellerin buz gibi olmuş ama.
Madem doksan
Yavaş. Aha. Kaydı aldım.
doksan iki.
Kaydı olmasaydı inanmazdım Adem.
Nasıl bir poz aldın abi?
Aa.
Hadi fotoğraf çektirelim.
Düşmemiş rolü yapıyor şu an. Poz veriyor.
Değil mi baba?
Bana para ver.
Tekrar para var. Amca bana. Baba, amca para.
Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver.
Sen de çıkar.
Abi bana para ver abi. Bir lira var mı abi?
Dayı bana para ver. Vermezsen kucağına seni götür. Çünkü benim kucağım var. Onu zaten bir zaman satıyor.
Anne. Kamerada ekran elinden gitti.
Şak şak şak. Adem'in tekerleri dönmüyor. Teker dönseydi gideceğiydi. Ama dönmediği için düştü.
Baba beni tut.
Bana para ver.
Anne. Benim tuvaletim geldi.
Ne yapalım? Eve gidelim o zaman anne.
Tuvalet tuvalet. Aa, ayağımı vurdum.
Hadi tut. Hadi tut, tut elimi de insanlık gör hadi.
Hadi yeter annem, gidelim artık hadi. Annem bak Allah seni basar.
Hadi tut elimi de insanlık gör hadi.
Ya daha.
Yoruldum bence Adem, yeter.
Ben diyorum işte.
Ne yapacak?
Demiyorum ki.
Ver.
Ben ne ben ne acaba yoksa amca seni kucağına mahvettim. Mahvettim. Mahvettim seni. Mahvettim seni.
Ay.
Ay geldi.
Hı.
Babacığım beni.
Kız yapalım mı hep beraber?
Ay.
Trencilik yapayım ben sizi şöyle
Şunu tutar mısın bir şunu?
Olur olur.
arkamda arkamdan savurayım sizi.
Olur olur. Olur.
Artık nereye gelirseniz.
İlk beni tut.
Ben bilmem.
Bir dakika durun.
Doğru Ümüş. Düşersin beni.
Bu niye böyle bulanık çekiyor yine? Bir ayarını bir şey yapmışsınız.
Ben bir şey yapmam.
Yapmışsın yapmış.
Kamerayı yakınlaştırınca öyle oluyor.
Hadi baba.
Hah tamam düzeldi, durun. Bir dursaydınız bir bekleyin bir. Bir dakika. Ya çok uzağa gittiniz, bekleyin bir. Ya çanaklar kırıldı. Ya güzeldi ama bir şey, bir daha yapar mısınız? Bir daha, bir daha tren yapar mısınız? Tam çekemedim. Adem ne yapıyor? Kalk Adem bak, zorlama babanı. <laughs>
Çanak. Çanak antenleri kırdık mı?
Nasıl düştünüz ama değil mi? Ha gayret. Hadi trene tutun. Trene tutun arkadan. Ümüş de sana tutunsun, bekleyin.
Hadi bakalım.
Evet hadi bakalım.
Ben hız yapmıyorum ki siz hızlanıyorsunuz.
Çuf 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 çuf.
Babuş.
Yavaş.
Ya. Ya ben bunu niye öyle
Ne oluyor lan? Lan lan yıkım.
Anne.
Sağlıyor musun sen?
Savurma, yazık yazık.
Doğrusu yürümek. Çok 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 çok.
Huh! Düştü.
Ondan gene kaldı.
Aferin. Ümmü Gülsüm dengede kaldı.
Git hele git lan.
Hoşlarına gitti böyle. Abi bana <laughs> para ver diye geliyor. <laughs> Ama öyle geliyor Adem.
Oğlum kucağımda Yiğit var. Ben seni nasıl kaldırayım ya?
Kendi küçük bir şey de değil ki. Adem'in hoşuna gitti böyle trencilik oynamak. Tamam hadi bu son artık hadi. Yeter vallahi artık gidelim hadi. Hadi başlasın. Adem ne yapıyor ya? Yavaş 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 yavaş. Oğlum senin sürmene gerek yok. Baban zaten sürüyor ya.
E, dengede tutman gerekiyor mu?
Adem Murat çok hızlı dönüyorsun bak. Yavaş, çocuğun üstüne düşecek. Şöyle arkaya doğru ittiriyor kendini bu sefer.
İttirmesin beni ne yapayım?
Vallahi benim başım döndü. Ay. Gerçekten başım döndü şu anda.
Küçük tren, orada var tren, büyük tren ve en küçük tren.
Raydan çıktılar, şimdi raylarda gidiyorlar. Ümmüş düştü. Son ray, son vagon raydan çıktı arkadaşlar. Ayrıldı trenden. Kanalımızı izleyen arkadaşlar lütfen beğeni yapar mısınız? Daha fazla kitleye ulaşmamız için. Takip edip beğenirsiniz. Çok seviniriz.
Küçük tren. Nasıl annem memnundu?
Ha buna güzel zaten.
Ayağım gitti. Kaskı keşke taksaydım.
Tüh, keşke kaskı taksaydık. Bilemeyiz ki babanın size böyle hızlı yaptıracağını. Normal tren yapma zaten heveslisiniz. Her fırsatta <laughs> baban size tren yapıyor. Annem. Yiğido. Hey, aşkım. Balışım.
Hido. Bay bay.
Bay bay. Bay bay yap bakayım. Bay bay yap hadi.
Baba
Evet. Bay bay.
o kadar hızlı olacak.
Bay bay yap hadi be. Bay bay.
Bak
Hey.
Hey.
babamızı ne kadar hızlı olacak.
Merhaba yapalım mı? Gel. Merhaba. Merhaba.
Ay.
Nasılsın?
Şu an baba tutmuyorum, bana bağlı.
Merhaba.
Öğretmen.
Evet, merhabayı merhabayı yapıyor. Bay bay.
Şu anda tutmuyor.
Bay bay.
Yapıyorduk ya oğlum hani bay bay.
Bay bay yapıyor, unutmuşsun annem hemen.
Baba başla yahu.
Başla yahu.
Başla başla başla.
Annem üşümediniz mi? Ay bay bay.
Hava serinledi.
Bay bay baba.
Evet anneciğim bak hava serinledi artık, bak Yiğit daha sonra hadi gidelim.
Gidelim. Hadi. Tamam hadi.
Son son kez. Şimdi Ümmü Gülsüm kesin şey diyecek. Ben iki üç kere tur yapayım, tur atayım, geleyim öyle diyecek. Ümmü Gülsüm yine yerlerde.
Paça açıldı.
Ne yapıyor?
Paçası açıldı.
Ümmü Gülsüm hadi bay bay yap anneciğim.
Bay bay arkadaşlar, yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Yarın nerede görüşeceğiz?
Tabii ki.
Meydanı meydana falan gitmek. Of! Nasıl düştün öyle anneciğim? Geçmiş olsun Ümmü Gülsüm.
Tık
Hadi kapatıyorum. Uçak düşürdü seni bak. Kağıttan uçak yapmışsın, o düşürdü seni anneciğim.
Yaramaz uçakçılar. Yürü git.
Yaramaz uçak mı?
Evet.
Bak uçağı atayım ben sana bir gel.
Cevap. Uçacak.
Hürkuşmuş uçağın adı. Uçmadı. Uçağın kendine hayrı yok. Hadi bay bay anneciğim.
Bye bye.
Ezan okunuyor ya, artık evimize gidelim hadi.
Çok.